Sıkıntı var mı? Ha iyiyim iyiyim. Yani onu cebine koy şimdi patlat kafana iki mermi. He mi? Ne diyorsun la? Bu adam diyor bu adam diyor size. <laughs> Senin dediğini gördüm ne zaten. Ne diyorsun oğlum sen de diyorsun? Mermi <laughs> mi atacaksın kafama? <laughs> oğlum siz tutuklanmaktan zevk mi alıyorsunuz? Ben çözemedim. Bak ben LSPD'nin yabancısı değilim. Ben şefim şey ben bakınca. Sen troopersin. Evet hangi departmanda olduğunda da beni ilgilendirmiyor ayrıca. Nasıl ilgilendiriyor böyle nasıl bir Mönchonun şey yapamazsın. Bak şimdi, ben yani bilerek dediğimi biliyorsun zaten. E, tamam Burada, neden e, diyorsun? Çekemiyorum zaten biliyorsun. E, tamam neden diyorsun? Tehdit ediyorsun bildiğin. İkinci onu bir cebine koysana Koymuyorum. Bunu bir cebine koy yoksa işlem uygulayacağım ben sana. Koymuyorum. İstediğin işlem uygulasana bana. Uygularım işte bak. Oh, oh shit. Al işte ben giderim ki. Işte. Bak işte ne yapıyorsun şu an niye yapıyorsun? Bak kaçarım bak. Kaçarım. Se 50... quente, ah, é.